Pişmeyen kolay pasta tarifi. Sosu için 1 litre süt, yarım su bardağı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker, 1 paket vanilya ekleyip karıştıralım. Ocağa alıp muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Ocağın altını kapatalım. Üzerine 80 gram sütlü çikolata ekleyelim. Çikolatalar eriyene kadar sürekli karıştıralım. Bisküvileri servis tabağına dizelim. Üzerine hazırladığımız sosu ekleyip yayalım. İkinci kat bisküviyi dizelim. Üzerine tekrar sos ekleyip yayalım. Üçüncü kat bisküviyi dizelim. Üzerine tekrar sos ekleyip yayalım. Üzerine son olarak dördüncü kat bisküviyi dizelim. Üzerine çikolata parçaları, fındık fıstık ile istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Buzdolabında 1-2 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.